Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Türkiye'nin en büyük ayçiçek yağı üreticisi Trakya Birlik'ten.
Değerli izleyenler, bir Tarım Saati programı ile karşınızdayız. Bugünkü stüdyo konuğumuz Edirne Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği Başkanı Oğuz Akkuzu. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Başkanım, sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. bin dokuz yüz yetmiş dört Edirne doğumluyum. Ee, ilk orta öğrenimimi Çukurköy İlköğretim Okulu'nda, liseyi Kepirtepe Öğretmen Lisesi'nde tamamladıktan sonra Dicle Üniversitesi Eğitim Fakültesi Biyoloji bölümünü kazandım. bin dokuz yüz doksan yedi yılında da oradan mezun oldum. Askerlikten sonra da e, beşeri ilaç sektöründe on dört yıl çalıştım. E, iki bin on üç yılından beri de e, aktif olarak tarım ve hayvancılıkla uğraşmaktayım. Kendi köyümde kooperatif başkanlığı, Çukurköy Sulama Kooperatif Başkanlığı yapıyorum. E, Avsa Ziraat Odası'nda da iki dönemdir yönetim kurulu üyesiyim.
Başkanım, e, Kasım ayında Edirne Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği'ni e, başkanı oldunuz. E, nasıl bir birlikle karşılaştınız?
Evet. E, çok da iç açıcı bir birlikle karşılaşmadık tabii ki. Yani bunu herkes biliyor. Bildiğiniz gibi e, Nisan ve Mayıs aylarında bir denetim atlattı. Tarım Bakanlığı'ndan müfettişler geldi. Burayla ilgili sıkıntılar vardı. E, daha sonra Temmuz ayı gibi kayyum ataması gerçekleşti. Kayyum dört ay görevde kaldıktan sonra da e, Ekim ayının yirmisinde ilk seçim, yirmi yedisinde ikinci seçimde göreve geldik.
Evet.
E,
Biz de televizyon olarak zaten e, seçimleri de haber yapmıştık.
evet.
Peki birliğin toparlanması nasıl oldu? Üyelerin tepkisi nasıl oldu? Sonuçta e, bir seçim yapıldı. Üyelerin seçimiyle geldiniz.
Evet.
To- e, birliğin toparlanması nasıl oldu?
Şöyle başlayayım ben konuya. Birlikte e, üyelerimiz maalesef bu kurumdan e, soğutuldu, uzaklaştırıldı. E, birliğe olan güveni azaldı üyelerimizin. E, bu da tabii ki birlikten hizmet alamamaya, e, işte ödemelerin aksamasına, personelin maaş alamamasına kadar bu süreç dayandı. E, seçimden sonra biz bu konuları e, biraz irdelemeye başladık. Neler yapabiliriz, nasıl bu e, çözüm bulabiliriz? E, bunun düşüncesinde olduk. E, en önemlisi de personel e, çalışma e, azmini yitirmişti diyebilirim çok rahatlıkla.
Evet.
Çünkü maaşını alamayan bir personelden iş beklemek ne kadar doğru sizler takdir edersiniz.
Tabii.
altı aylık bir alacakları vardı personelimizin. Öncelikle bunlara eğilmeye çalıştık. Ee, üyelerimize gidip bundan sonraki sürecin böyle olmayacağını, onların daha çok yanında olacağımızı, e, tüm sorunlarına eğileceğimizi, dile getireceğimizi iletmeye çalışıyoruz ve halen buna devam ediyoruz. Bu şekilde.
E, ne kadar üye vardı, ne kadar üye kaybedildi tahmini olarak başkanım? Yani sonuçta yeniden bir toparlanma sürecine girdiniz.
Evet.
E, yüzde otuzu mu bu üye, üyelerin gitti? Şu an e, ne kadar üye var, kazandırılıyor mu? Her gün artıyor mu bu üye sayısı?
Ee, bin dokuz yüz doksan beş yılında kuruldu bizim birliğimiz.
Evet.
Ee, yedi kişiyle başladı. Daha sonra e, bu sayı giderek arttı. bin sekiz yüz bin dokuz yüz rakamlara kadar ulaştı üye sayımız Edirne genelinde.
Edirne genelinde değil mi başkanım? Evet.
Ben e, Damızlık Birliği'ne iki bin on sekiz yılındaki seçimde de aday olmuştum. O zaman Hazirun listesi bin on dörttü. Daha sonra iki yıl sonraki girdiğimiz seçimde e, iki yıl bile olmadı, bir buçuk yıl diyebilirim. O seçimde sayının altı yüz yetmiş beşe düştüğünü gördük.
Yarı yarıya kadar düşmüş.
Hazirun listesinin.
Evet.
Aynen öyle. E, şimdi kayyum döneminde istifa edip de işleme konulmamış üyeler de vardı. Bu sayı biraz daha aşağılara düşmüş olabilir. E, şu anda yeni üyelerde e, kaydımız var. Ben başladığımdan beri, görevi devraldığımızdan beri yaklaşık olarak elli tane üye kaydettik.
Peki e, göreve geldiğinizden, e, geldiğiniz günden bu yana neler yaptınız birlikte? Çalışmalarınız, projeleriniz nelerdi?
Öncelikle dediğim gibi, az önce de belirttiğim gibi e, personelin düzgün maaş almasını sağladık. Biz kendi dönemimizdeki maaşları ödediğimiz gibi geriye dönük maaşlardan da ödemelerde bulunduk. E, elimiz el verdiği sürece, imkanlarımız el verdiği sürece. Bunun yanında üyelerle ilgili sıkıntılarda neler yapabiliriz bunu konuştuk. E, üyelere e, sorduğumuzda tohumlamalardan şikayetçi olduklarını, veterinerlik hizmetlerinden yeterince faydalanamadıklarını, e, bunların e, giderilmesi konusunda geri bildirimler aldık. E, biz geldiğimizde veterinerlerimizin bagajlarında maalesef ilaç hiç yoktu, veteriner ilacımız.
Evet.
İlk önce bunu sağlamaya çalıştık. E, bunu da kısa bir süre içerisinde gerçekleştirdik.
Bu süreci nasıl atlattınız?
E, nasıl atlattık? E, şöyle ki biz e, alınan depolarda ödemelerle ilgili problemler yaşanmış daha önceki yönetim, yönetimlerde.
Evet.
E, maalesef o depolarla çalışamadık. E, ama biz beşeri ilaç sektöründen geldiğim için tanıdığım depolar vardı. Bunlarla ilgili e, talepte bulunduk. Bizimle çalışmak isteyenler kimler var? Bunları değerlendirdik. Fiyat aldık. Bunlarla ilgili yönetim kurulu kararına göre hareket ettik.
Veteriner işlerini böyle çözdünüz.
Öyle çözdük. Eksiğimiz vardı veteriner e, konusunda. Bunları tamamladık. E, üyelerin ihtiyacına rahatlıkla cevap verebilecek e, potansiyele getirdik Damızlık Birliği'nin veterinerlerini.
Bir duruma gel. E, peki e, veterinerlik dışında ne gibi sorunları vardı? Üyelere neler yapmak istiyorsunuz şu an? E, eksik olan ne durumları var?
Şimdi e, yıllardan beri üyelerden düve alımı konusunda hiçbir çözüm üretilmedi Damızlık Birliği'nde.
Evet.
Biz geldiğimizde ilk önce bununla ilgili neler yapabiliriz, nasıl hamlelerde bulunabiliriz bunları değerlendirdik, oturduk arkadaşlarımızla. Şimdi bizim e, bankalarla çok fazla çalışamadığımız için ihaleye girme şansımız vergi borçlarımızdan dolayı yok.
Evet.
Bunu ihale alan kurumlarla ilgili irtibata geçip tedarini biz yapmak konusunda görüşlerimiz oldu. Görüşmelerimiz oldu. Ee, görüşmelerimizden de iyi neticeler aldık. İnsanlar düzgün yönetim anlayışı sergilediği sürece sizin yanınızda olmak istiyorlar. Biz bunun farkına vardık. Ee, hem birliğin kar etmesi hem üyelerine bir şeyler yapabilmesi ispatlamak konusunda bizim, bizim yanımızda olduklarını söylediler. Nitekim de bununla ilgili iyi dönüşler oldu. Şu anda aktif olarak düve toplayabiliyoruz. Yani çok rahatlıkla bunu söyleyebilirim.
Peki e, Edirne Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği sadece Edirne merkezde mi bulunuyor yoksa Edirne'nin e, çevre ilçelerinde de ilçelerinde de bulunuyor mu?
Tüm Edirne genelinde faaliyet gösteriyoruz e, ilçelerle birlikte. Merkezimizde ana binamız var.
Evet.
Merkezi burası. E, bunun yanında Süloğlu, Havsa, e, Keşan ve İpsala'da birer tane büromuz bulunuyor. Üyelerimiz oradan irtibatlarını e, birlikte kurabiliyorlar.
E, bu bürolarla da e, Edirne merkezde, merkez binada e, aldıkları hizmetleri aynı şekilde alabiliyor mu diğer ilçedeki üyeler?
Evet, alabiliyorlar. Ee, Süloğlu büromuzda küpeleme işlemi yapan arkadaşımız e, küpeleme dışında merkez büroda e, görevini devam ettiriyor. Bunun yanında sadece Keşan büromuzda bir sekreter e, personelimiz var. Diğer bürolarda kalan üç büroda e, sadece küpeleme hizmetinin dışında büroda bulunan personelimiz var.
Peki işleyiş nasıl sürüyor diğer bürolarda? Sadece küpeleme dışında e, veterinerlik işleri, veterinerlik bir durumu olduğu zaman sadece Edirne merkez binada mı var yoksa e, diğer bürolarda da bulunuyor mu?
Tüm ilçelerimizde var veterinerlik hizmetlerimiz. Edirne merkez bir adet veterinerimiz var. E, Süloğlu ve Lalapaşa'da hizmet eden bir adet veterinerimiz var. Havsa yine bir adet veterinerimiz. Keşan ve İpsala'da da bir adet veterinerimiz. Şu anda Keşan'da bir tane daha veteriner alımı gerçekleştirdik. Ee, önümüzdeki hafta pazartesiden itibaren o da aktif olarak görevine başlayacak.
Peki e, birliğinize Üye alımı yapıyorsunuz. E, çıkan üyeler var.
Evet.
Şimdi tekrar yeniden girmek isteyen üyeler olacak. Sonuçta yeni bir süreç başladı sizin bilginiz açısından.
Evet.
E, üyeler nasıl yararlanabiliyor? Küpeleme işleminde size nasıl ulaşıyor? Bu durumlar nasıl, e, pro, prosedür nasıl ilerliyor? Onu sormak istiyorum, veteriner işleri olsun. Yani vatandaş e, hayvanı ile ilgili bir sıkıntı var. Büroyu arıyor veya merkez binayı mı arıyor? Nasıl bir süreç?
Şimdi bizim çalışan tüm veteriner arkadaşlarımızda e, birliğin telefonu mevcut. E, onlarla irtibat bulabiliyor, kurabiliyorlar. Biz zaten bunları üyelere bildiriyoruz mesaj yoluyla. İşte direkt gidip geldikçe üyeler, e, veterinerler de üyelere bunları bildiriyor. E, biz geldiğimizde birliğin aktif olan hiçbir hattı yoktu.
Evet.
E, maalesef bu konuda sıkıntılar yaşadık. Daha önceki kayıtlı numaralara ulaşamadı üyeler. Ee, daha sonra sadece veterinerlere ait birer tane telefon olması adına hat aldık. Bunları aktif hale getirdik. Şu anda veterinerlerimiz bunları kullanıyor. Yarın öbür gün veterinerler değişikliği olursa bile aynen öyle ki Edirne merkezde bulunan veterinerin numarası devamlı değişiklik olsa da aynı olacak.
Sabit hat olduğu için.
Onun dışında küpeleme hizmetine de e, bildirmesine gerek yok. Şu ana kadar aksaklıklar yaşandı. E, personel eksiğimiz vardı. Biz bunları giderdik. E, küpeleme hizmetini yaparken buradan merkezden e, nerede hangi küpeleme hizmeti yapılacağını çıkartılıyor. Bunu e, bir aylık periyotlarda saha kadrosu gezip küpeleme hizmetini de bu şekilde veriyor. Bir ayrıca küpeleme için bildirmeye gerek kalmayacak bundan sonra.
Başkanım bir de not aldım. Ee, daha önce bahsedilen bir düve çiftliği projesi vardı. Bundan bahseder misiniz? Ne durumda?
Her ne kadar daha önceki seçimlerde vaatler olsa da bu konularla ilgili e, maalesef şu ana kadar gerçekleşmedi bu proje. İnşallah bize nasip olur. E, ama e, şu andaki ekonomik koşulları da göz önünde bulundurursak bunun çok kısa sürede gerçekleşmeyeceğini biliyoruz. Ama biraz e, ortamı toparlarsak bu konuyla ilgili e, Edirne'deki e, ticaretle uğraşan e, insanlardan da bu konularla ilgili desteklemeler var.
Evet.
E, Hatta bağışta bulunacağını, yardımda bulunacağını, her ne gerekiyorsa bir fiil yardımda, hizmette bulunacağını söylüyorlar yani.
Peki başkanım, bu düve çiftliği projesi gerçekleşirse hayal edilen ve gerçekte ortaya çıkacak durum nedir? Edirne için neler bekliyor bu düve çiftliği projesi olduğunda? Ee, sanırım üreticiler e, düvelerini kendi kendine satıyor. Bu proje dahilinde e, bu çiftlikte bulunacak bu düveler.
Evet.
Almak isteyen buradan alacak, satmak isteyen de bu çiftlikten satacak.
Evet.
Doğru mu yoksa <laughs> farklı bir konu var mı?
Şimdi e, Bunu tek tek gezmektense bir ara merkezde toplayıp e, buradan seçim yapılıp e, satılması konusunda rahatlatıcı olacak birlik adına. E, tabii ki bunun ekstra bir mali külfeti olacak. Onunla ilgili e, sistem oturtulur ama şu anda e, dediğim gibi bunu ekonomik olarak çok mümkün gözükmüyor şu yakın bir sürede.
Evet. Bu sadece Edirne için mi dahil olur yoksa e, çevre illerde bu projeler var mı? Hayata geçirilen proje var mı?
Şu anda yok. E, bakanlığın bu konuyla ilgili e, çalışmaları var.
Çalışmaları var.
Şu anda bunu Tekirdağ'da halihazırda bir çiftliği var. Onlar görüşmelerini sürdürüyorlar. Onlar sanırım bu işi faaliyete geçirecekler. E, ama bizim öyle bir imkanımız yok şu anda.
Şu anlık sadece köşede rafta duran bir, evet, bir proje.
Sadece onları izlemleyeceğiz, gözlemleyeceğiz.
Peki Türkiye'de e, Edirne'de hayvancılığın durumu nasıl?
Vallahi hayvancılığın iki yıldır maalesef e, dip noktaları gördü hayvancılık. Çok içici oldu, açıcı olduğunu söyleyemem. E, neden?
Neden başkanım?
E, birincisi süt fiyatlarının düşük olması, girdilerin yüksek olması. İnsanlar para kazanmadığı işi tabii ki yapmak istemiyorlar doğal olarak. Bunu da biz e, rakamsal olarak gözlemleyebiliyoruz. E, süt verimlerinden, Edirne'de toplanan süt miktarından çok rahatlıkla gözlemleyebiliyoruz.
Evet.
Biz şu anda e, bir hafta olmadı bir mesaj attık e, düve alımları ile ilgili.
Evet.
E, inanın ki o kadar geriye dönüş yok. Fiyatların düve alımıyla, evet düve alacağız.
Mesajınız neydi başkanım? Alımı yapılacak.
Fiyatını da yazdık, attık ve şu andaki piyasada iyi fiyatlar diyebilirim. Buna rağmen çok geri dönüşler olmadı. Bunun nedeni birincisi hayvan sayısı çok azaldı. Ben şimdi kendi köyümde kooperatiften biliyorum. Her yıl üç dört tane benim müstahsilim azalıyor.
Evet.
Komple hayvancılığı bırakıyor yani.
Neden başkanım? Neden bırakıyorlar? Sadece girdi fiyatları mı? Devlet, yani hükümet de olsun e, şeyleri var. Hmm, desteklemeleri var.
Desteklemiyorum.
Bu desteklemeler yetersiz mi kalıyor?
Şimdi birincisi köylerde bu işlerle uğraşan genç nüfus azaldı.
Evet.
Ee, yaş itibariyle bırakanlar var, para kazanamadığı için bırakanlar var. Ee, girdilerin yüksek olduğundan dolayı bırakanlar var. Çünkü e, maliyetler yükseldi artık. Yani kendi tarlasından, tablasından çıkardığı ürünleri de bıraksa maalesef ki e, çember her geçen gün daralıyor. Devlet desteklemelerde bulunuyor. E, ama bazı konularda yetersizlikler mevcut maalesef. Şu anda e, buzağı desteği ana kalem olarak alıyoruz. Süt teşviklerinde on kuruş litre başına desteğimiz var. Daha önce bu yirmi beş kuruştu, on kuruşa düşürüldü. Ee, insanlar için çok anlam ifade etmiyor yani bu, bu rakamlar. Buzağlar, buzağı desteğinde de e, bazı yanlışlar mevcut.
Evet.
Özellikle e, etçi ırklara yönlendirmeye çalışıyor e, devletimiz ama e, bunlarda da yanlışlıklar oluyor. E, biz ırkımızı bozuyoruz. Holstein'den e, Holstein çıkması gerekirken Holstein'den Simmental, Holstein'dan Angus, Holstein'dan Belçika mavisi gibi buzağlar almaya başladık. Ve bunlardan doğan yavrular maalesef ki melez oluyor. Bizim e, damızlık değeri bulunmayan hayvan demek. Bankalar kredi vermiyor bu tip hayvanlara. Şimdi adamın ahırına gidiyorsun, iki tane düvesi var. Biri melez, biri Holstein. Tabii ki Holstein'ı al- alabiliyorsun, diğerini alamıyorsun. Ha bunlar e, yarın öbür gün bize katma değeriyle beraber geri döneceğinden emin olabilirsiniz yani.
Peki başkanım, e, devlet üreticiyi destekliyor. Bu desteklemeler konusunda siz birlik olarak rolünüz nedir? E, bu desteklemelerde yeni çıkan destekleme için siz fikir sunuyor musunuz yoksa devlet desteklemeyi açıklıyor, siz de üreticiye bunu aktarıyor musunuz?
Biz desteklemelerle ilgili hiçbir rolümüz yok. Ee, daha önce desteklemeler birliklere yatırılırdı. Birlikler bunları üreticilere verirlerdi ama yine belirlenmesi konusunda, fiyat konusunda, rakamlar bazında
Sizden bir rapor isteniliyor mu?
öyle bir rapor istense de bizim raporumuz çok geçerli olmuyor maalesef. Yani
Siz sunuyorsunuz tabii raporunuzu.
desteklemeler konusunda biz rapor sunmuyoruz.
Evet.
Sadece tarım e, il müdürlüklerinde maliyetler konusunda fikir alışverişinde bulunuyoruz.
Evet.
Artı ziraat odalarından da istiyor bunu devletimiz ama e, maalesef ki şu anda yetersiz geliyor üreticiye.
E, desteklenmeler yetersiz desteklemeler, girdi maliyetleri.
Aynen.
E, genel olarak e, bahsedersek en çok üretici üyelerinizden gelen şikayet nedir?
Evet.
Desteklemelerin az olması mı yoksa maliyetlerin artmış olması mı?
Şimdi e, hayvancılık yapacak insanların da e, önünü açmak gerekir diye düşünüyorum.
Evet.
Daha önce bu konularda desteklemeler vardı ama çiftlik bazında maalesef. Bizim Trakya, Edirne'nin e, bütün köylerini gezseniz bin başlık çiftlik yapacak bir köylü bulamazsınız. Bunu maalesef zamanında e, bütün fabrikatörler, tekstilciler, çiftlikler yaptılar.
Bunu bin başlık tek işletme yapmaktansa yirmi tane gerçekten bu işte canla başla mücadele edecek insanlara aile işletmesi dediğimiz işletmeler halinde yirmi tane işletme ellişer başlık yapılsaydı şu anda hayvancılığın bu sorunlarını belki de konuşmuyor olurduk.
Evet başkanım. Peki başkanım, ee, üreticilik azalıyor dediniz.
Evet.
Üreticiye yapılan desteklemeler yetersiz. Bundan sonraki süreçte neler bekliyor Türkiye'yi, Edirne'yi? Tamamen e, üreticilik bitecek mi? E, üretilmeyecek mi artık et ve süt ürünleri? Artık dışa mı bağımlılık bekliyor bizi?
Şimdi şöyle bir şey, hayvan piyasası biraz kıpırdamaya başladı. Hem ette hem damızlık hayvanda piyasa kıpırdamaya başladı. Hayvancılığı bırakmak için fırsat kollayanlar için şu anda gün doğdu diyebilirim. Yani
Ne konuda başkanım?
yani elinden hayvanlarını çıkarmak isteyen ama gerçek fiyatını bulamadığı için bekleyen insanlar da şu dönemde hayvanları elinden çıkaracaklar, onu söyleyebilirim.
Anlayamadım ben orayı. Evet. Evet.
Yani Haziran ayı gibi, Temmuz ayı gibi süt fiyatlarının ben yükseleceğini düşünüyorum. Eti de artık kimse dizginleyemez diye düşünüyorum. Ette de biraz kıpırtı oldu. Ee, artacak diye düşünüyorum.
Et fiyatları da artacak.
Yani e, ama daha önceki sistemde süt istenilen e, fiyat olarak seviyelerde olsaydı şu anda etin de ben problemini yaşıyor olacağımızı düşünmüyordum yani düşünmüyorum.
Peki eski günlere dönmek için ne yapılması gerekiyor? Devletin desteklerini arttırması mı gerekiyor? Yoksa sizin dediğiniz gibi e, bankalar kredi vermiyor diyorsunuz bazı cinslere.
Evet.
E, bu cinslerin değiştirilmesi mi gerekiyor tekrar?
Şimdi o cinslerin artık değiştirilmesi mümkün değil. Onlardan üç dört nesil daha doğacak yavrular melez olarak doğacak.
Evet.
Yani onları bir defa biz planlarımızın dışında tutmak zorundayız o hayvanları. Ama bundan sonraki süreçte eğer biz bir şeyler yapmak istiyorsak bu hayvancılıkla ilgili gerçekten bu işe gönül veren, e, çoluk çocuğuyla, eşiyle uğraşacak insanlara destek verelim.
Evet.
E, bununla ilgili projeler yapalım, yaptıralım. E, en azından e, benim düşüncem köyde on kişi mi yapacak hayvancılık?
Evet.
Onun meranın köye yakın olan yerinden bir işletme altyapısı hazır, elektriği, suyu, suyu hazır bir sistem kuralım. Orada o insanlar işlerini yapsınlar diye düşünüyorum. Yani bunun faydası olacağını çok düşünüyorum. Daha önceki e, kurulan büyük çiftlikler maalesef şu anda yüzde ellisi, yüzde altmışı kapandı ve bunların sadece devlete maddi olarak zararları olmadı. O bölgedeki saman alımı yaptıklarına zararı oldu, yonca alanlara zararları oldu, sanayideki demircilere zararları oldu, o bölgedeki alışveriş yaptığı bütün insanlara zararları oldu.
Tamamen ekonomi. Tamamen ekonomiyi alt üst etti.
Aynen öyle.
Peki başkanım, e, siz Edirne Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği Başkanısınız. Bu birliği artık yönetiyorsunuz.
Çevre illerdeki birliklerle iletişiminiz var mı? Hangi konularda e, görüşler sağlıyorsunuz? Fikir alışverişinde bulunuyorsunuz?
Çevre illerde e, Tekirdağ ve Kırklareli birlik başkanlarıyla görüşüyoruz. E, Kırklar, işte Tekirdağ Birliği de bize benzer olaylar yaşadı. Onlar da bu süreci atlattılar. E, her iki başkanım da sağ olsunlar devamlı görüşüyoruz. E, fikir alışverişinde buluşuyor, bulunuyoruz. Personellerle ilgili de bundan sonraki süreçte personelimizi e, dönem dönem görüştürüp işte onların işleyişi hakkında bilgiler alıp biz de buraya bunu kendimize uygun nasıl monte edebiliriz onları düşünüyoruz. E, Tekirdağ'la ilgili daha önce süt analizi e, yapılıyordu. Biraz ondan da bahsetmek isterim.
Tabii başkanım.
E, devletin verdiği desteklerden bir tanesi de süt analizi. E, on baş ve üzeri hayvanı olan, ana çineği olan yetiştirici süt analizinden yüz elli lira destekleme alıyor yılda bir defa.
Hayvan başına mı yoksa?
Hayvan başına.
Evet.
Şimdi biz bunu e, bu sene e, daha önceki çiftlikler yapmış hep bu uygulamayı. Biz bu sene tek tek üyeleri aratıp yapmak isteyenlerle ilgili e, bilgi verdirdim. Bazen mesajlar da yeterli gelmiyor. Bakmayı unutuyor, görmüyor.
Gö- göremiyor.
Evet, yani üreticiler aynen öyle.
O an yoğun olmuş olabilir.
E, o aksaklıkları yaşamamak için tek tek arattım on baş ve üzeri hayvanı olan üyeleri.
Evet.
E, bu sene daha önceki yıllara nazaran sayıyı neredeyse iki katına çıkarttık. Ama önümüzdeki yıl bu sayının daha da artacağını düşünüyorum.
Evet.
E, bu şekilde destek alan, evet, onlar kısa dönemde de yatıyor.
Destek alan üyelerin değil mi başkanım?
üç dört aylık analizi aldıktan sonra üç dört ay içerisinde yatıyor. Önümüzdeki yıl daha fazla olacağını düşünüyorum. Amaç burada e, üyeleri ne kadar fazla desteklemeden yararlandırırsak e, o kadar iyi olur diye düşünüyoruz.
Evet. Üyelerin ayakta kalması gerekiyor ki birlikte ayakta kalsın.
Evet, evet.
Ee, yavaş yavaş programın sonuna geliyoruz başkanım. Sizin e, üyelerinize, yeni gelecek üyelere e, birlik hakkında faaliyetlerinizi, projelerinizden bahsetmenizi son olarak, bir de genel olarak bir programla ilgili neler konuştuk, onunla ilgili düşüncelerinizi unuttuğunuz varsa bunları dinlemek istiyorum.
Şimdi bizim e, birliğin avantajı kalmadı gibi bir düşünce oluşmasını istemiyorum asla üyelerimizde.
Evet.
E, bundan sonraki e, üye kazanımlarında da biz bunu ön plana çıkartmak istiyoruz. Birincisi, buzağı desteğini damızlık bir nevi olan bir yetiştirici en az yüz elli T L daha farklı alacak. Yılda bir defa olduğunu düşünürseniz.
Evet.
E, ikincisi, süt analiz ölçümlerinde e, yüz elli T L daha destekleme alıyor ana çinek başına. Üyelik aidatını Yaklaşık olarak yıllık yetmiş beş lira gibi bir e, rakama tekabül ediyor.
Düşürdü.
Yani birlikten hiçbir hizmet alamasa bile buzağdan yetmiş beş T L daha fazla alacak.
Evet.
Onu düşünmelerini istiyorum. Ee, bir başka konu, veterinerlik hizmetlerinde bizim üyelerimize sunduğumuz bazı avantajlar var. Bunlar neler? E, tohumlamalarda e, kaliteli tohum almayı e, her zaman düşüncemiz tabii ki o. Daha önceki kullanılan tohumların biz hepsini e, tanklarımıza çektik. Onları satmanın yollarını arıyoruz. Maalesef iki bin ondan iki bin on bir yılından beri alınmış spermalar var elimizde. Bunları şu anda üreticinin hiçbirinde kullanmıyoruz.
Evet.
Geldik, e, yeni spermaları aldık. Bizim iki üç aylık ihtiyacımızı karşılayabilecek gibi rakamlar bunlar. Kendi bütçemizi zorlamayacak rakamlar. Üyelerimizin hepsine şu anda veterinerlerimizin seçtiği genetik değerleri yüksek tohumlamaları kullanıyoruz. Bundan herkes emin olabilirler. Piyasada aynı kalitede olan tohumdan en az yirmi otuz lira daha avantaj sağlıyorlar. Bundan emin olsunlar.
Başkanım peki e, birliğinize üye olmak isteyen bir üretici hayvan sınırlaması var mı yoksa herkes üye olabilir mi?
Şimdi birliğimize e, üye olmak isteyen bir e, üretici e, en az beş tane anaç ineği olması gerekiyor.
Evet.
E, bunun haricinde başka bir sınırlama yok. Çok cüzi de bir aidat alıyoruz. Yani e, o da üreticiyi zorlamayacak şekilde. Ama veterinerlik hizmetlerini, yapılan hizmetleri düşündüğünüz zaman e, bunların ben önemi olduğunu düşünmüyorum. Veterinerlik hizmetlerinde yüzde elli indirimimiz var. Oda tarifesi üzerinden. Artı kullanılan ilaçlarda yüzde on beş üye indirimimiz oluyor. Ee, onu söyleyebilirim bu konuda.
Başkanım programın artık sonuna geldik. Siz üreticilere bir mesajınız, üyelerinize bir mesajınız var ise veya yeni gelmek isteyen üyeler için bir şeyler söylemek isterseniz alalım. Zaten bayağı bir konuştuk, bunları söylediniz.
Evet.
Son olarak belki aklınıza bir şey gelir. Onu alalım, programı kapatalım.
Vallahi Edirne'deki hayvancılığı geliştirmek istiyorsak bunun üzerine düşmemiz gerekir diye düşünüyorum. Benim üyelere tavsiyem e, nacizane e, lütfen e, hayvanlarına ırkı neyse o tohumu kullansınlar, melezleme yapmasınlar. Yarın öbür gün bunlar bizim karşımıza e, dezavantaj olarak çıkacak, bunun farkında olsunlar. E, birlikten korkmasınlar. Burası benim e, şahsıma ait bir birlik değil. Biz bu kadar e, mali açıdan bozuk bir e, birliğin içine, ortasına attık kendimizi.
Evet.
E, burasını düzeltebilirsek ne mutlu bize, ama biz bunu tek başımıza başarma şansımız asla ve asla yok. Üyesinden çalışanına, yönetiminden denetimine kadar herkesin bir miktar taşın altına elini sokması gerekir diye düşünüyorum.
Ve bizi dinliyorlarsa da hepsine kucak dolusu selamlarımı iletiyorum.
Teşekkür ederim başkanım. Sağ olun.
Sizlere de böyle bir programda bizi konuk ettiğiniz için, bu şerefe layık gördüğünüz için hepinize çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz başkanım. Siz de bizi kırmadınız, konuk oldunuz. Değerli izleyenler, stüdyo konuğumuz Edirne Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği Başkanı Oğuz Akkuzu oldu. Teşekkür ediyoruz tekrar onlara. Başka bir Tarım Saati programında görüşmek dileğiyle.
Ben teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Türkiye'nin en büyük ayçiçek yağı üreticisi Trakya Birlik'ten.